Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta size yeni bir konu anlatacağız. Nedir bu konu? Para kazandıran iş fikirleri arkadaşlar. Sizlere aslında kanalımızda hayvanları beslemeyi anlatırken hayvancılıktan para kazandırma yöntemlerini de anlatmaya çalışıyoruz. Bu konuda size kanatlı, büyükbaş, küçükbaş, koyun, keçi bunların beslemesiyle beraber bu işlerden nasıl para kazanırsınız, nasıl para kazanabilirsiniz bunlardan bahsediyoruz. Hangi iş modeli size uygunsa bunu tercih edebilirsiniz ve yapabilirsiniz. Bunlardan bahsediyoruz. İşte bugün size para kazandıran bir iş fikri olarak bu işe bakış açısı getirip nasıl ticaret yapabilirsiniz biraz bunlardan bahsedeceğiz. Ama her zamanki gibi videoma başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı, videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın. Bizler bu işleri, iş fikirlerini geliştirirken ne kadar para kazanabiliriz? Önce bütün kurguları bunun üzerinden yapmalıyız. Yani bir işi ticaret haline getirmelisiniz. Ticaret yapabilir halde olmalı. Para kazandırır olmalı arkadaşlar. İşte size bu videoda bunun tüyolarından bahsedeceğiz. Ayrıntıya gireceğiz. Detaylı detaylı nasıl yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videoya başlayalım. Evet, sizlere bu kanalda bir sürü daha önce video çektik. Tavuklardan bahsettik, ördeklerden, kazlardan bahsettik, keçilerden bahsettik, koyunlardan, ineklerden bahsettik. Konuyla alakalı sizler de bize birçok sorular sordunuz. Çünkü hangisini yapacağız, hangisiyle meşgul olacağız, hangisi bizim için en iyi bundan bahsettiniz. Bizler de size dedik ki pazarlama kısmı en kolay hangisi ise, pazarınız hangisine müsaitse muhakkak onları yapın dedik. İşte bugün yine Yiğit arkadaşımın bahçesindeyim. Hatırlarsınız bundan 3 sene önce sıfırdan hiç para kazanmadan, sen de kadraja illa girdin yani. Para kazanmak için bu işe girmiş olan bir arkadaşımdı. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkasında bir çadırı, keçileri, hatta artık danaları da var arkadaşlar. Neden? Çünkü o hayvancılıktan para kazanıyor. Yani hayvancılık onun için bir para kazandıran iş fikri. Bütün hayatını idame ettirdiği de bu arkadaşlar. Daha önce size kanatlı ile ilgili bir işletme göstermiştim. Bu da ondan para kazanıyordu. Yine koyunla ilgili göstermiştik. Yine inekle ilgili göstermiştik. Peki bu insanlar bu işleri yaparken para kazanmıyor olsalar idi bu kadar harcamaları yaparlar mıydı? En çok sorular buradan geliyor. Ben bu işi yaptım, para kazanamadım. İşte arkadaşlar, para kazanamamanızın nedeni maalesef işe başlarken araştırma yapmamaktan kaynaklanıyor. İşe doğru girmemekten kaynaklanıyor. Şimdi herhangi bir iş modeli, bu ister keçi olsun, ister koyun olsun, ister tavuk olsun. Siz bunun pazarını bulduysanız, ısrarla bunu söylüyoruz ya, İşte bu işi yapmak için bir hedefiniz olabilir. Burada da şunu tavsiye ediyoruz. Bir pazar için örnek vermek gerekirse 1000 birimlik ürüne ihtiyacı var. Siz buna 1000 birimlik ürünle başlamayın. 10, 20, 50 birimlik ürünlerle başlayın diyoruz. Yani burada Yiğit arkadaşımın yaptığı gibi keçi sütüne çok ciddi talep var. Ama Yiğit 250 tane keçi bakmıyor. Yiğit 20 taneyle başlamıştı. Bugün 40-50 rakamlarına ulaştı. İşte besi için birkaç tane dana aldı, besliyor, sattı, para kazanmaya başladı, devam ediyor. Bu şekilde büyütüyor. Yani sizler işe başlamadan önce öncelikle pazarın ihtiyacının tamamını ben karşılayacağım diye bir hırsa kapılmayın. Minimumla başlayın. İkinci konu doğru ırk seçimi, doğru hayvan seçimi. Arkadaşlar bugün bu konuyla ilgili ülkemizde çok ciddi hatalar yapılıyor. İşte tavukçulukla ilgili yaparken mesela soruyorsunuz, bizler size anlatıyoruz ama sonra aradan bir ay, 1,5 ay geçtiğinde aynı kişiler maalesef üzülerek söylüyorum çok ciddi sıkıntılar yaşadığını söylüyor. Sonra bakıyoruz alınan tavuğun istediğimiz bir tavuk türü olmadığını, doğru bir hayvan, beslenmiş bir hayvan olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla şunu da hatırlatma olarak söyleyeyim arkadaşlar, WhatsApp danışma hattımız var. Buradan sorularınıza cevap verebiliyoruz 48 saat içerisinde. Yine aynı şekilde ben bir işe başlayacağım, bununla ilgili danışmak istiyorum, danışmanlık almak istiyorum derseniz de buradan biz de WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Sizlere iletişim hatlarımızdan geri dönüş sağlıyoruz diyelim ve konuya hızlıca devam edelim. Şimdi işte sizlere örneğin bir tinted işte veyahut da bir Lohman Brown alın dediğimizde arkadaşlar internetten araştırmaya başlıyorsunuz. Bu hayvanları bulduğunuz zaman da güvenilir firma arıyorsunuz. İşte orada da bu videolarda anlattığımız koşulları arkadaşlar gözetmeye çalışın. Bu koşulları araştırın arkadaşlar. Bu koşullar size sağlıyor mu? Hayvanların yetiştirme tarzı böyle mi? Veyahut da bize danışırsanız bizler de size yardımcı olabiliriz. Yine dana, yine keçi, yine koyun alırken arkadaşlar araştırın. Boşu boşuna çok yüksek paralar da ödemeyin. Boşu boşuna yanlış hayvan tercih etmeyin. Doğru hayvan seçimi çok önemli. Yiğit arkadaşım burada görmüş olduğunuz gibi çok güzel keçiler seçti. Şimdi bu hayvanlar hamile. Önümüzdeki Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında tam 7 ay boyunca sağacak. Hayvanlardan hayvan başı 4-5 litre süt alacak. Pazara uygun, bunu pazarlayabilecek. Dolayısıyla siz de eğer bölgenize uygunsa böyle bir işte yapabilirsiniz. Yine yumurta için tavuk işi de yapabilirsiniz. Ama şunu asla unutmayın. Haybeye bir işe girişmeyin. Girişip de daha sonra paranızı kaybedip ben bu işi yaptım, battım olur arkadaşlar. Parayı kaybetmek çok kolay. Kazanmak ise bizim ülkemizde ve dünyada çok zor hale gelmiş durumda. Dolayısıyla öncelikle Yapacağınız işte iş fikrini doğru oluşturmanız lazım. Ben size videolarımda hep bir iş fikrinden bahsediyorum. 500 tane tavuk, 1000 tane tavuk, 20 tane keçi, 50 tane koyun, 20 tane dana, 10 tane inek. Size hiçbir zaman 1000 tane inek, 5000 tane koyun, 100.000 tane tavuk üzerinden bir iş fikri modeli anlatmıyorum. İş büyüdükçe siz kendiniz büyütün diyorum. Yani iş kendini büyütsün diyorum. İşte doğru hayvanı seçtiğinizde, doğru iş modelini bulduğunuzda, pazarınız varsa geriye sadece ve sadece bunun yetiştiriciliği kalıyor. Yetiştiriciliğini de arkadaşlar bizler gibi birçok arkadaştan dinleyerek doğru bir şekilde yapar iseniz arkadaşlar bu iş fikri ve iş modellerinden para kazanabilirsiniz. Para kazanamadığınız nokta muhakkak bir hata ve bir kusur olmalı o işte. Pazarlayamıyorsunuzdur. Doğru satış rakamlarından veremiyorsunuzdur. Doğru yetiştirememişsinizdir. Hayvan istediğiniz kilolara gelmemiştir. Doğru ırk değildir ve doğru barınma koşulları yoktur. Ona uygun ortamları sağlayamıyorsunuzdur. Şimdi burada arkadaşlar birbirini suçlamak çok kolay bir şey. Önemli olan çözüm oluşturmak. Önemli olan çözüm ortaya çıkarmak. Mesela burası şu anda bulunduğumuz muhit oldukça soğuk bir muhit. Ama arkamda görmüş olduğunuz barınak o kadar doğru ki hayvanların üşümesini engelliyorsunuz. Yani doğru bir barınma koşulu ortaya koyuyorsunuz. Ama Yiğit arkadaşım başlarken hemen bununla başlamadı. Az bir hayvan, küçük bir işletme, yine korunma koşulları aynı, ısılar aynı, besleme bakım koşulları aynı. Yavaş yavaş büyüttü. İşte sizlere anlatmak istediğimiz arkadaşlar bu arkadaşlarımız gibi örnek alarak siz de işlerinizi ufak ufak büyütün. Birden bu işte para var deyip çılgınlar gibi paralar yatırmayın. Sadece bu hafta 7-8 kişiyle yüz yüze görüşme imkanı bulduk. Danışma hattımızdan bize ulaştılar. Görüşmek istediler. Gerek burada gerek yerlerine çağırarak yaptılar. Onlara da aynısını söyledik. İşte pazarı buldunuz, ırkı yaptınız, modeli yaptınız, yetiştiriciliği yaptınız, başladınız. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar sizler para kaybetmezsiniz. Aksi halde birçok insan yorumlarda görüyorum maalesef yazıyorlar. Ben bu işe şöyle girdim, bu işte böyle para yokmuş. Böyle girdim, maalesef kazanamadım diye. Genelde şu oluyor. Doğru bir fiyattan pazarlayamıyor veya doğru bir pazar yakalayamıyor veya aslında yaptığı o işle alakalı hiçbir şekilde doğru bir yetiştiricilik modeli yakalayamamış. Hayvanlardan da verim alamıyor. Neden? Size videolarda bahsettiğimiz her yetiştiricilik modelinde her hayvan türünün kendine has bir yetiştirilme tarzı var. Hayvanın altı, hayvanın barınacağı yer, ısı, koşullar, yiyecekleri, hayvanın yetiştirme türleri birbirinden çok farklı. Eğer bunları doğru halde yapıyorsanız arkadaşlar bu para kazandıran bir iş fikri ve modeli haline gelir. Sizler de bu işlerden para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Size videoları çekerken bu mantık ve bu bakış açısıyla anlatmaya çalışıyoruz. Sizler de arkadaşlar bizlere hangi konularda, hangi iş fikirlerini, hangi hayvancılık modellerini veya hangi işleri, hangi hayvanları, hangi besleme türlerini aklınıza gelebileceğiniz her konuda yazarsanız sizlere bu konularda detaylı detaylı çekim yapacağız. Bu videoda sizlere hangi koşullarda hayvancılıktan para kazanabilirsiniz ile ilgili bir iş fikri videosunun altyapısıydı. Bundan sonra size her hayvan türüyle alakalı, bundan nasıl para kazanacağınızla alakalı ve ne kadar kazanç sağlayabileceğinizle alakalı daha detaylı videolar çekeceğim. Her zaman gibi videomu kapatmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bol bol da yorum bekliyorum sizlerden. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdilik videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.